Ateş etmeyin. An sakin abi teslim. Teslim abi. Esrarla kokain var abi. İçmiş lan bu içmiş. İçtin ki kokayını. kokaini ondan sonra bütün adamları indirdin değil mi lan la? amına kodumu keşi? La oğlum bir dur la bir dur. Senin ismin ne lan? Celil Hancı. Ver bakayım kimliği. Sen ne ayaksın lan he? Abi satmıyorum ben valla içeceğim. Siktir lan bu kadar malı içilir mi? Ağır içeceğim abi ben. Sen Barış Görkem'i tanıyor musun lan? Yoo. Süleyman Görkem'i tanıyor musun? Allah belan versin tanımıyorum abi. Sen burada mı oturuyor mu? Yok abi kimse yaşamıyor burada. Ben de geçiciyim zaten. Ha Hem içeceğim geçici. He geçici olarak içiyorum abi. Ben abi deyip durma lan ne abisi? Adam komiser o komiser ben komiser o amir. silahları, indir, indir, silahları indir, indir. Gazınızı sikeyim size var bağışlayın. Silahlarınızı indirin. La oğlum cinayet mi lan biz? Tamam biliyoruz onu indir silahları. La oğlum operasyondayız lan teşkilatlarız biz teşkilatlar. Operasyon emri bize geldi size gelmedi. Siz kimsiniz lan? Bak burada ne yazıyor? Tem yazıyor. Bize barış aldığımız emredildi. Ya barış değil ki lan o. Barış değil ki. Celil Hacı. Bir torbacının teki lan o. Değil öyle ben öyle ilgisi yok o herifin. Vallahi hancı yolcu ben anlamam orası beni ilgilendirmiyor. Ne olur sizin ben kafanızı sikeyim indir lan silahları. Bu göt içi kadar yeri bir kişi almak için o kadar gaz bombası mı atıyoruz lan? Onu barış için atmadık ki sizin için attık. <laughs> Bize mi attınız? He siz attık. Abi, dur lan! Abi, abi, abi dur! Abi lan! Anamı siksin lan barış değilim ben! Gelinim lan! Kadın, abirim ya! Sikecekler! Seni sikecekler haberin yok. Bırakın! Bırakın! <laughs> Ya. <laughs> <Arabayı kim> abi işi doğru <laughs> mu anladık? Ah, abi. Ha,